Şehit annemiz gelsin. Annesi değil mi abla? Kim okuyacak?
Hocam var, hocam dua okuyacak.
Dua olacakmış ya, onu bekliyorum.
Hocam dua okuyacak, Burhan hocam geliyor. Burhan hocam.
Buyur hocam. Seni bekliyoruz. Duanı bekliyoruz. Buyur, sizin duanızı bekliyoruz. Buyur.
Evet, değerli misafirlerimiz, duamızı yaparak inşallah içeriye açılışımızı yapıp girmiş olacağız. Hep birlikte buyurun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneh ve fil ahireti haseneh ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel boş çevirme Allah'ım. Bugün burada şehidimiz Ahmet Topçu adına açılan kütüphanemizi hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Burada bulunan evlatlarımızı iki cihanda aziz eyle. Vatanımıza, milletimize, bayrağımıza, ezanımıza, dinimize salih ve saliha evlatlar, hayırlı hizmetler yapmalarını ihsan eyle. Burada bulunan öğretmenlerimizle beraber bütün eğitimcilerimize sağlık, afiyet, hayırlı uzun ömürler nasip eyle. Ülkemize, devletimize, eğitim camiamıza hayırlı hizmetlerde bulunmalarını ihsan eyle. Şehidimizin ruhunu şad eyle. Makamını cennet eyle. Derecesini âli eyle. Sevgili peygamberimize komşu eyle. Keder dide ailesine sabrı cemil ihsan eyle. Bu kütüphanede emeği geçen bütün kardeşlerimizden ebeden sen razı ol ya Rabbi. Niyetlerini kabul eyle. Bu merasimlerin çoğalmasına vesile kıl ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu merasimin hayırlara vesile olması için, şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Okul müdürüm siz de gelin şöyle. Müdürüm.
Müdürüm lütfen.
Buyurun müdürüm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Müdürüm size vereyim.
Müdürüm ben alayım, müdürüm, müdürüm ben alayım siz.
Evet.
Lütfen
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Allah hayırlı mübarek etsin. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel nesillerimiz inşallah istifade etsin.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı uğurlu. Buyurun. Buyurun. Merhaba çocuklar. Kitap mı okuyorsunuz?
Selamünaleyküm.
Evet. Kütüphane güzel olmuş. iki, dört, sekiz, on iki.
Emeğinize sağlık.
otuz beş kişilik bir şey herhalde değil mi? Yani bir sınıf kırk kişiyi alıyor.
Bir yanında da bir tadilat göre yaptık.
Olursa kırk kişi güzel.
kırk beş kişi alıyor. Akıllı tahta var. Akıllı tahtamız var, bilgisayarımız var. Kulaklık var. Kulaklık var.
Bir kütüphane, bin hapishane kapatır.
Güzel, güzel. Kitabımız var.
Müdürüm bu kütüphane daha bitmeyecek. Ee, biz kütüphaneyi Yol Arkadaşım Derneği ile birlikte, e, müdürümüzün destekleriyle birlikte yaptık. Buraya bin kitap daha e, gelecek. E, yaklaşık e, burası üç bin kitap diye umuyoruz. Artı bir bilgisayar, bir yazıcı, artık projeksiyon makinesi de gelecekti ama akıllı tahtamız olduğu için onu başka bir okula e, hibe edeceğiz. E, ama e, bilgisayarımız ve
Öyle oldu. Buna çok şey karar verildi. Olacak olmayacak karar verildi. Siz
Ben evden biraz daha getireceğim işte. Hayırlısı.
Güzel oldu.